kırk üçüncü testin son sorusundayız. Gençler, bu kitapla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Güzel bir kitap. Bu hiç konu anlatımlı bir kitaba ihtiyacımız kalmıyor. Şimdi hem bu videolu çözümler size çok yol gösterecek hem de kitapta ara ara böyle küçük küçük hatırlatmalar, bilgilendirmeler var biliyorsunuz. Bu sorunun altında da öyküleyici anlatımla ilgili bir açıklama var. Ona da göz atarsınız ya da atmışsınızdır belki de. Orada bize diyor ki romanlarda, öykülerde, masallarda, destan, efsanelerde, işte bu tür anlatım e, metinlerinde hep öyküleyici anlatım kullanılır diyor. Çünkü öyküleyici anlatım sadece öyküde, hikayede kullanılacak diye bir kaide yok. Bu bir olay yazısı. Mesela biz bir başımıza gelen bir olayı arkadaşımıza anlatırken de öyküleyici anlatım kullanmış oluyoruz aslında. Bununla ilgili çok güzel bir hatırlatma var. Oraya da bir göz atarsınız. Burada da hangisine başvurulmuştur diyor. Şıklarda tartışma, karşılaştırma, tanık gösterme, öyküleme, örnekleme var. Adamın biri diye başlayınca ben de hemen bir ampul yanıyor. Acaba diyorum öyküleme mi? Neden? Çünkü bir adamdan bahsediyor. Bir karakter var burada. Değil mi? Devam edelim. Kör olmuş. Olmuş. Tamam. Doktor doktor dolaşmaya başlamış. Videoyu izlemeye başladınız mı? Öykülemede aklımıza ne geliyordu? Video geliyordu. Bence izlemeye başladık. Ancak gittiği doktorlar tedavi edememişler. Yaşlı bir kör adama git, hiçbir derdi olmayan bir adam bul. Onun gömleğine gözlerini sür. Böylece gözlerini tekrar görmeye başlayacak demiş. Şimdi burada tırnak içinde bir ifade var. Bundan önceki soruda ben sizi bir konuda uyarmıştım. Demiştim ki gençler, tırnak içinde gördüğünüz her ifade size tanık göstermeyi vermez. Eğer annenizin bir cümlenin cümlesini tırnak içine alıp da kullanıyorsanız, eve gel dediğini söylüyorsanız mesela bu tanık gösterme olmaz. Çünkü tanık gösterme adı üstünde bir şeye tanıklık etmesi için kullanılır. Burada da öyle bir şey var. Burada bir olay yazısı var. Olayı anlatıyor. Yaşlı birinin kör adama söylediği lafı söylüyor sadece. Bize herhangi bir konuyu ispat etmek için bir uzman görüşü olarak vermiyor bu cümleyi. Dolayısıyla bu tanık gösterme olamaz. E tartışma da değil, bir olay yazısı olduğuna göre zaten herhangi bir konuda e, bir şeye karşı çıkılan bir fikir de yok. Devam edelim okumaya. Bakalım karşılaştırma var mı ya da örnekleme. Bunun üzerine adam dertsiz birini aramış durmuş. Bir çobanın hiçbir derdinin olmadığını öğrenmiş ve gidip çobanı bulmuş. Demiş ki ey çoban, hiçbir derdin yokmuş. Doğru mu? Çoban yoktur demiş. Kör adam gömleğini gözlerime süreyim ben de görebileyim demiş. Çoban iyi ama benim gömleğim yok ki demiş. Çoban dertsiz olmasına dertsizmiş ama bir gömleği de yokmuş. Hiçbir şeyi karşılaştırmadı, hiçbir şeye örnek vermedi. Bize bir hikaye anlattı ve bu hikaye anlatıldığı için cevabımız da öyküleme oldu.